Evet, herkese yepyeni videodan tekrar selam arkadaşlar ve evet, baştan küçük fotoğrafından bir şekilde görüp videoya geldiniz. Evet, bugün size Craftrise sekiz Süper Kahraman modunu göstereceğim. Fakat videoya geçmeden önce size bir şey belirtmek istiyorum. Maalesef bizi izleyenlerin yüzde kırkından fazlası kanalıma abone değil. O yüzden beni izliyorsan ve kanalıma abone değilsen iki saniyeni ayırıp abone olup bildirim çanını açabilirsen çok sevinirim. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videonun başında söylediğim gibi bugün size e, süper kahraman modunu göstereceğim. Ve sizin için bu videoda şöyle bir şey yapıyorum. Yorumlara süper kahraman modu yazan bir kişiye on R C hediye edeceğim. on R C kazanmak istiyorsanız yorumlara süper kahraman modu yazmanız yeterli. Bu arada Allah Allah düşmüyorum. <laughs> Son anda kurtulduk chat bu arada. Şöyle şu arkadaşı dalarken <laughs> ölmeyeceğiz. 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 Hadi. <laughs> Ne oluyor? Ölmek yok, ölmek yok. Hayır. <laughs> Evet arkadaşlar, <laughs> demin çok değişik şeyler yaşadım. Ben hemen videoya geçmek istiyorum. Şu anda kullandığım texture pack Deadpool texture pack'i ve bu texture pack gerçekten oyununuzu aşırı güzelleştiriyor ve süper kahraman moduna döndürüyor. Yani gerçekten inanılmaz güzel yapmışlar. Siz de bu texture pack almak istiyorsanız bu videoya tam tamına elli like bekliyorum. elli like attığınız anda yorumlara linki sabitleyeceğim. Ve dediğim gibi texture pack gerçekten aşırı güzel. Yani Ender Pearl'ün de Deadpool işareti falan var, sembolü var. Yani çok güzel yapmışlar, çok sade ve öz duruyor. Çok e, estetiği falan aşırı güzel yapmışlar. Dediğim gibi elli like'da bu texture pack'i size atacağım. Şu arkadaşlara ölmek istemiyorum derken, yani dediğim gibi gerçekten texture pack zaten görüyorsunuz. Kırmızı temalı falan. Kırmızı sevenler için bayağı güzel bir texture pack. Yani elli like gelir diye düşünüyorum yani bence kolay. Biz ba-, bayağı like aldık zaten. Bunu da alırız diye düşünüyorum. Dediğim gibi hemen like atmayan varsa, abone olmayanlar varsa iki saniyeni ayırıp bunları yaparak texture pack'i ve yani benden desteğini, gönlünü kazanmış olur. Evet, like atan, abone olan her şeyi kazanıyor chat yani. Şu adama doğru dalacağım ben hemen. Evet, sana şöyle bay bay diyelim. Selamünaleyküm. Bu arkadaşı öldürelim hemen. Tamam, güzel güzel. Adamın süper kahraman şeyi var. <laughs> Kev Kaptan Amerika şeyi koymuş. Evet, video uyarladık adamın skinini. Evet, şurada birkaç arkadaşımız var. Hemen onlara da alacağım. Seni de şöyle öldürelim. Arkadaşlar görüyorsunuz, sexy pack oynatıyor yani. Benim videolarda böyle oynadığımızı hiç gördünüz mü? Ama bu sexy pack oynatıyor chat. Gerçekten oynatıyor. <laughs> Nazarı değdirdik. Evet arkadaşlar, sexy pack'imiz bu şekildeydi. Dediğim gibi elli like atabilirsiniz. Çok sevinirim. Direkt yorumlara link sabitleyeceğim. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.